Atlantik Okyanusu'nun ortasında Miami, Bermuda Adaları ve Porto Rico'yu birleştiren hayali bir üçgen var. Kimi ona Bermuda Üçgeni diyor, kimi de Şeytan Üçgeni. Yaklaşık 1,3 milyon kilometre karelik bu dev alan, onlarca yıldır insanların korkularını, meraklarını ve hayal gücünü besleyen bir gizem. Çünkü burada yüzlerce gemi ve uçak iz bırakmadan kayboldu. Ne enkaz bulundu, ne ceset. Sadece sessizlik. Peki bu bölge gerçekten lanetli mi, yoksa yaşananlar sadece rastlantı mı? Belki de ikisi birden. Çünkü Bermuda Üçgeni'nin hikayesi hem bilimsel gerçeklerle hem de doğaüstü söylencelerle iç içe geçmiş durumda. Bu gizemin adı ilk kez 1964'te duyuldu. Vincent Gaddis, Argosy dergisinde yazdığı bir makalede bu bölgede yaşanan kayıpları tek bir çatı altında topladı ve Bermuda Triangle adını verdi. O güne kadar dağınık görülen vakalar birdenbire tek bir gizemin parçaları haline geldi. Ve dünya basını bu hikayeyi öyle bir büyüttü ki Bermuda Üçgeni kısa sürede Atlantik'in kara deliği olarak tanındı. Ama gerçekten öyle miydi? Tarihi vakalara bakalım. 1945'te yaşanan Flight 19 olayı belki de en çarpıcısıydı. 5 bombardıman uçağı Florida'dan kalktı, rutin bir eğitim uçuşu yapıyordu. Ama kısa süre sonra pilotlar telsizden tuhaf mesajlar göndermeye başladı. Pusulalar çalışmıyor, her şey ters gidiyor, okyanus beyaz görünüyor. Sonra sessizlik. Ne uçaklar geri döndü ne de bir iz bulundu. Üstelik arama için gönderilen kurtarma uçağı da kayboldu. Toplam 27 kişi Atlantik'in koyu maviliğinde yutuldu. Hiçbir enkaz bulunamadı. Şimdi soruyorum. Bir gün içinde 6 uçağın birden kaybolması sadece şanssızlık olabilir mi? Bundan yıllar önce 1918'de USS Cyclops adında dev bir kömür gemisi 306 mürettebatıyla birlikte Barbados'tan yola çıktı. Rotası Amerika kıyılarıydı ama bir daha geri dönmedi. Ne radyo çağrısı yapabildi ne de yardım işareti verdi. Tek bir parçası bile bulunamadı. 180 metre uzunluğunda, tonlarca ağırlığında bir gemi. Buhar olup uçabilir mi? 1967'de ise Witchcraft adında küçük bir gezi teknesi Miami açıklarında motor arızası bildirdi. Sahil güvenlik 20 dakika içinde olay yerine ulaştı ama tekne yoktu. Kıyıya sadece 1,5 kilometre uzaklıktaydı. Yani gözle görülebilecek kadar yakında. 20 dakikada bir tekne nasıl olur da tamamen kaybolur? Bunlarla bitmiyor.
1881'de Ellen Austin adlı bir gemi terk edilmiş bir gemi buldu. Mürettebat yoktu ama gemi sağlamdı. Ellen Austin'in kaptanı kendi adamlarını yerleştirip yoluna devam etti. Birkaç gün sonra terk edilmiş gemi kayboldu. Bulunduğunda yine boştaydı. Mürettebat sırra kadem basmıştı ve ikinci kez aynı şey yaşandığı söylenir. Adamlar gemiye yerleştirildi, gemi tekrar kayboldu ve bir daha hiç bulunamadı. Gerçek mi, abartı mı bilinmez ama hikaye tüyler ürpertiyor. 1921'de Carroll A. Deering gemisi Kuzey Carolina açıklarında bulundu. Geminin içi tamamen boştaydı. Yiyecekler masalarda duruyor, haritalar açık ama mürettebat yok. Koskoca bir gemi hayalet gemiye dönüşmüştü. Nereye gitmişlerdi? Kaçırıldılar mı yoksa başka bir güç mü devreye girdi? Liste burada bitmiyor. 1948'de Star Tiger adındaki yolcu uçağı 25 kişiyle birlikte kayboldu. Hiçbir iz bırakmadan. 1949'da bu kez Star Ariel yok oldu. 20 kişiyle birlikte. İkisi de aynı rotada, aynı bölgede kayboldu. Aynı yıl Douglas DC-3 adlı uçak 29 yolcusuyla Porto Rico'dan kalktı. Miami'ye varmak üzereydi. Pilot telsizden çok yakınız dedi. Ve sonra hiçbir şey. Uçak bir daha hiç görülmedi. 1963'te Marine Sulphur Queen tankeri 39 mürettebatıyla kükürt taşıyordu. O da Bermuda Üçgeni'nin karanlık listesine eklendi. Bütün bu olaylar doğaüstü teorilerin ekmeğine yağ sürdü. Kimilerine göre Bermuda Üçgeni kayıp kıta Atlantis'in üzerinde. Denizin dibinde hala çalışan kristaller güçlü manyetik dalgalar yayıyor. Bu enerji uçakların pusulalarını şaşırtıyor, gemileri rotasından çıkarıyor. Atlantis hala yaşıyor olabilir mi? Başka teoriler de var. UFO meraklıları buranın aslında dünya dışı varlıkların üssü olduğunu söylüyor. Kaybolan gemiler ve uçaklar aslında kaçırılıyor. İddialara göre denizin dibinde gizli bir UFO üssü var. Ve bazen gökyüzünde görülen garip ışıklar bunun kanıtı olabilir mi? Bir de zaman portalları iddiaları var. Bazı pilotlar garip bulutların içinden geçtiklerinde bir anda farklı bir boyutta olduklarını hissettiklerini anlattılar. Hatta bir pilot normalden yarım saat erken Miami'ye indiğini rapor etti. Sanki zamanın akışı değişmişti. Kaybolan uçaklar gerçekten yok olmadı da başka bir zamana mı savruldu? Belki de onlar hala uçuyor ama bizim göremediğimiz bir boyutta. Ve elbette eski denizcilerin korkulu rüyası, Kraken, dev ahtapot ya da kalamar. Gemileri kollarıyla sarıp denizin dibine çeken canavar. Modern bilim bu yaratıkları reddediyor ama derin denizlerin %80'i hala keşfedilmemiş durumda.
Belki de denizin karanlığında bilinmeyen canlılar yaşıyor. Bilim cephesine bakalım. Araştırmacılar Bermuda Üçgeni'nin altındaki deniz tabanının oldukça ilginç olduğunu söylüyor. Çökmeler, derin çukurlar, denizaltı dağları. Bu yapılar hem akıntıları etkiliyor hem de ani su hareketlerine yol açabiliyor. Böylece gemiler beklenmedik anlarda zor duruma düşebiliyor. Bir başka açıklama metan gazı. Denizin dibinde sıkışmış metan hidratlar var. Aniden suya karıştığında büyük baloncuklar yüzeye çıkıyor, gemilerin altındaki suyun yoğunluğu azalıyor. Koca gemiler sanki görünmez bir el tarafından aşağı çekiliyormuş gibi bir anda batıyor. Pusulaların şaşması da sık sık konuşulur. Dünyanın manyetik alanı sabit değil. Kutuplar yavaş yavaş kayıyor. Bermuda Üçgeni bu kaymaların hissedildiği bölgelerden biri. Pilotlar yönlerini kaybettiklerinde felaket kaçınılmaz hale geliyor. NASA'nın uydu görüntülerinde altıgen şekilli bulutlar tespit edildi. Bu bulutlar atmosferde ani rüzgar patlamaları yaratıyor. Adeta gökyüzünden hava bombaları bırakıyor. Bu patlamalar uçakları havada parçalayabilir, gemileri dev dalgalara sürükleyebilir. Bir de rogue waves var, yani aniden ortaya çıkan dev dalgalar. 30 metreye kadar çıkan bu dalgalar yük gemilerini bile bir kibrit kutusu gibi devirebilir. Bermuda Üçgeni fırtınaların sık görüldüğü bir bölge olduğu için bu tür dalgalar orada daha da olası. Flight 19'un raporunu hatırla. Okyanus beyaz görünüyor. Belki de onlar aslında dev bir dalga sisteminin ortasına düşmüştü. Ve tabii Gulf Stream. Okyanusun ortasında bir nehir gibi akan bu güçlü akıntı, batıkların izini saniyeler içinde silebiliyor. Enkaz bulunamamasının nedeni belki de gizemli güçler değil, bu güçlü akıntının ta kendisi. ABD sahil güvenliği defalarca açıkladı. Burası diğer bölgelerden daha tehlikeli değil. Lloyd's of London gibi sigorta devleri de özel risk yok dedi. Araştırmacılar vakaların çoğunun fırtına, insan hatası ya da teknik arızayla açıklanabileceğini gösterdi. Ama yine de insanlar tatmin olmuyor çünkü fırtına yüzünden battı demek sıkıcı geliyor. İnsan zihni gizemi seviyor, daha heyecanlı bir açıklama arıyor. Atlantis, uzaylılar, zaman portalları. İşte bu yüzden Bermuda Üçgeni hala yaşıyor. Popüler kültür de bu ilgiyi hiç boş bırakmadı. 1974'te Charles Berlitz'in yazdığı The Bermuda Triangle kitabı milyonlarca sattı. Hollywood filmleri çekildi, belgeseller yapıldı. Çizgi filmlerde bile atıflar oldu. Günümüzde ise YouTube ve podcast dünyasında hala en çok izlenen gizemlerden biri. Netflix belgesellerinde yeniden işleniyor. Milyonlarca insan bu hikayeyi yeniden dinliyor.
Bugün teknoloji sayesinde kayıplar azaldı. GPS, radar, uydu haberleşmesi. Gemiler ve uçaklar çok daha güvenli. Ama Flight 19 hala yok. USS Cyclops hala kayıp. Star Tiger, Star Ariel, DC-3, Marine Sulphur Queen. Hepsi hala sır ve okyanusun %80'i hala keşfedilmedi. Belki de cevaplar hala derinlerde saklı. Şimdi düşün. Atlantik'in ortasında bir gemidesin. Hava açık, gökyüzü masmavi. Ama bir anda pusulan bozuluyor, ufuk kayboluyor, okyanus beyaz bir sisle kaplanıyor. Radyodan her şey ters gidiyor diye bir ses duyuluyor ve sonra sessizlik. İşte Bermuda Üçgeni tam da bu his. Bilinmeyenin sınırında, mantığın ve hayalin buluştuğu noktada. Bilim bize her şeyin açıklaması var, diyor. Ama kalbimiz fısıldıyor, ya açıklayamadığımız bir şey varsa? Belki de Bermuda Üçgeni'nin cazibesi tam olarak bu soruda gizli. Çünkü gizem çözüldüğünde büyü bitecek. Ama şu an hala merak ediyoruz. Bermuda Şeytan Üçgeni belki gerçek değil. Ama insanlığın bilinmeyene olan merakı kadar gerçek hiçbir şey yok. Kim bilir? Belki bir gün kaybolan bir gemi sislerin içinden geri çıkar. Belki Flight 19 hala başka bir boyutta uçuyordur ve belki de Atlantik'in derinliklerinde bizim gözlerimizden saklanan bir gerçek yatıyordur. Ama o gün gelene kadar Bermuda Şeytan Üçgeni insanlığın en büyük gizemlerinden biri olarak yaşamaya devam edecek. Peki sen ne düşünüyorsun? Bermuda Üçgeni gerçekten lanetli bir bölge mi yoksa sadece insan zihninin yarattığı bir efsane mi? Yorumlarda yaz, tartışalım. Ve eğer bu gizemli yolculuğu sevdiysen, daha fazla bilinmeyeni birlikte keşfetmek için kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutma. Çünkü bir sonraki videoda seni bambaşka bir gizem bekliyor olabilir.